Telefonun nesi var bana anlatır mısın kardeşim?
Telefonumun ekranı kırıldı. Aynı zamanda bataryası da şişmişti zaten.
Evet, orijinal batarya.
Batarya orijinal.
Ekranı şuradan mürekkep akmış zaten.
Evet.
Aynen.
Çok da kullanamıyorum şu an ekranı zaten.
Hı hı. Alt tarafın dokunmatiği basmıyor.
Basmıyor.
Bazı yerlerde dokunuyor. Mecburen ekran değişecek. Batarya da değişecek yoksa yeni taktığımız ekranı kırar. Ya bunu zorlarım, oturttururum ama mecburen değişecek yani.
Mecbur değiştireceğiz.
Bak görüyor musun şuralarından şişmiş.
O bayağı şişmişti zaten, evet, biliyorum onu ya.
Doğru, bunca sene normal yani, iyi kullanmışsın gene.
Mecbur değişecek şu anda.
O zaman şöyle diyoruz, endişe etme, hallederiz. Kardeşim telefonun hazır.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyelim. Ben teşekkür ederim kardeşim. Buyur.
Tekrar olmaz inşallah. Elinize kolunuza sağlık.
Biz olsun istiyoruz ama.
<laughs> Biz de olmasın istiyoruz bir yandan.
<laughs> Tamam öyle olsun. Ortası olsun o zaman. Hayırlısı diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Eyvallah.